Murat bizi niye buraya getirdi?
İlknur Hanım, sen Öykü'yle yukarı çık bakayım.
Peki Murat Bey. Gel teyzeciğim. Murat biz niye buraya geldik ya? İlknur teyzenin akrabaları bize bakmaya mecbur mu? Tamam, otele götürme bizi ama mobilyalı bir ev bir şey.
O ilacı bana sen verdin değil mi?
Ne?
Sen verdin. Sen öldürmek istedin beni.
Ay inanamıyorum Murat sana ya. Bir kuru iftiraya uğramadım kalmıştı, o da oldu. İnanamıyorum ya, nasıl bunu düşünürsün Murat ya? Nasıl bunu düşünürsün?
Yine başlama seni şöyle seviyorum, böyle seviyorum diye. Senin tek derdin var, o da para.
Doğru. Doğru, benim tek derdim var para çünkü burama kadar geldi. Burama kadar geldi parasızlık. Sana bir şey olursa bana ne olur hiç düşündün mü? Benim bir işim yok, nikahım yok, herhangi hukuki bir hakkım yok. Benim bir dikili ağacım yok Murat. Ben senin eline bakıyorum hala. Hiç farkında mısın bunun?
Bırak Allah aşkına, bırak. Oylumla Ozan'ı evlatlıktan reddettiğimi söyledim. Öykü'ye de vakıf kurduğumu söyledim. Sen de annesisin. Beni öldürüp vakfın parasına çökecektin değil mi? <laughs> Amacın buydu senin.
Ya vakıftaki para bana mı kalıyor? Tüzükte yazıyor. Öykü Yenersoy belli bir yaşa gelene kadar sadece belli bir ücret alır diyor. Ben küçücük bir para için seni... Ya bak söyleyemiyorum bile, tövbeler olsun ya.
Peki tüzüğü nereden gördün?
Ortalıkta bırakmıştın, okudum. Ya sen niye her şeyde beni suçluyorsun Murat? Ben seni sevmekten başka ne yaptım?
Ne mi yaptın Yeşim?
Benim tek istediğim seni nikahlı kocam sandığım zamanlardaki gibi yaşamak. Murat yemin ederim ki bu.
Onu baştan düşünecektin. O, sen o kadar çok yanlış yaptın ki sana güvenim hiç kalmadı ki benim.
Bak ben sadece
Bırak, dokunma bana.
bu çocuğun anaokuluna gitmesi lazım. Bu çocuğun adresi yok. En değerli varlığım diyorsun. Adına vakıflar kuruyorsun. Kapı kapı gezdirmek içine siniyor mu senin? Bu mu senin en değerli varlığın? Bak yalvarıyorum sana, Öyküyü düşün. Yalvarıyorum. Bize bir ev bul. Lüks müks hiçbir şey istemiyorum. Sadece Öykünün içinde mutlu olacağı bir ev bul bize lütfen.
Allah seni kahretsin Murat. Allah seni kahretsin. Allah seni bildiği gibi yapsın. Of.
Yeşim sen neden akıllanmıyorsun kızım ha? Niye akıllanmıyorsun? Niye?
Teyze ne olursun.
Adam zaten sinirli. Karısından çok fena gol yemiş. Moralleri yerlerde. Ben iki göz odada da otururum. Sen yeter ki kendini kahretme diyeceğine pabuç gibi dilini açtın.
Tutamıyorum kendimi. Tutamıyorum. O öyle lüks otellerde yaşayınca ben tutamıyorum kendimi.
Tutamadığın için bu durumdasın zaten. Ne yapacağız şimdi? Ne olacak? Al işte düştüğümüz duruma bak.
Ev tutacak teyze. Konuştum, kabul etti.
Hı, ben de inandım.
Öykünün okula gitmesi gerekiyor dedim. Kapı kapı mı gezdireceksin dedim.
Hadi bakalım. Onun için de üç katlı olsun, tepesine de kuş konsun demedin inşallah.
Direkten döndüm, direkten haberin yok. Dua et ilacı benim vermediğime inandı.